Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bowmaster iki, ikincisini çekiyoruz. Ben Salih. Evet, bugün arkadaşım maalesef yanımda değil. Arkadaşım evinde şu an. Evinde olduğu için beraber çekemiyoruz. Şimdi oyuna girelim. Evet, oyuna giriyoruz. Bu oyuna yani iki, ikincisini çekmeye, yani ikincisini çekiyoruz şu an. Ee, bir dakika. Bu oyuna e, on beş yirmi arası like gelirse P U B G Mobile gelecek. İlkincisini ilk çekeceğiz. P U B G Mobile gelecek. P U B G Mobile gelecek arkadaşlar. Yani açıldı oyun. Hmm, P U B G Mobile gelecek. on beş yirmi arası gelirse P U B G Mobile gelecek. Yani P U B G Mobile gelecek derken yani maç yapacağız. Şimdi turnuva yapalım. Bir dakika. Şimdi adamımızı alalım. Hadi bakalım. Yok, adam geçtik, dur. Adam geçmişiz, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hadi bakalım. Heh. Seçtik adamı. Turnuvaya başlayacağız. Şimdi bu turnuvada birinci olsak P U B G Mobile geliyor. İkinci olsak Brawl Stars geliyor. Üçüncü olsak yorumları yazıp başka bir oyun gelecek. Başka bir mobil oyun gelecek arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet. Ee, başka yorum, yorum yazmayı unutmayın. Bak, yorum yazın. Kanala abone olun ve like atın. Dediğim gibi on beş yirmi arası gelirse P U B G, yani P U B G gelecek. Bir de birinci olursak P U B G gelecek yine. Evet, şimdi bakalım. Hadi bakalım ya Allah. Fazla kaçtı ya. Hadi bakalım. Haydi ya Allah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yok yok. Aldık, her türlü aldık. Tamam, ilki tamam. İlki tamam. Yani tekrar söylüyorum, yani sağlığınıza iyi, iyi, iyi dikkat edin. Ee, maske takmayı ihmal etmeyin. Ve maske takmayı ihmal etmeyin ve kendinize iyi bakın. Sağlığınıza iyi bakın. Yenmek için, koronavirüsü yenmek için.
Evinizi temiz bırakın. Abi, abi tek attım. Oha. Konuşurken tek attım lan. Anası. Oha. Bir vurdum tek attım lan. Oha, bir koydum tek attım lan. Uf. Ananı var ya. Abi efsane tek attım. Bir vuruşta tek attım lan. Üf. Üf var ya, bir tek attım ya. Tekrar söylüyorum. Ee, bu videoya on beş ya da yirmi arası gelirse ilk, ilk P U B G Mobile'izmi çekeceğiz. P U B G Mobile çekeceğiz. Bir de bu turnuvada birinci olursak tekrar P U B G Mobile gelecek. Bir de iki, ikinci olsak Brawl Stars gelecek. Üçüncü olsak başka bir başka bir e, mobil oyun gelecek. Yorum başka bir mobil oyun yükleyelim. Bizim için oynayalım. Oh tamam. Bitti. Adam canı görünmüyor, can var diyor ya. Yani bu oyun güzel. Bu Bowmaster güzel oyun. Tavsiye ederim yani. Oyunu yükleyin yani. Evde, evde canınız sıkılmaz hem de. Yasak günü olduğu zaman evde canınız sıkılmaz. Sınav oluyor ya. E, sınav olduğu için evde canınız sıkılmasın diye bu oyunu yükleyebilirsiniz. Yani güzel. İnternet olmayan için iyi. İyi bir şey. Yani iyi. İyi bir oyun. İnterneti olmayanlar için güzel bir tavsiye. Evet şimdi. Yani, oh be var ya. Çok efsane olması lazım ya. Güzel olması. İzlemeyi unutmayın ve beğenin, abone olun. Daha çok video gelsin. Daha çok video gelmesi için ab- kanala abone olun ve like atın. Tamam mı arkadaşlar? İyi.
Hadi bakalım. Hadi ya Allah, hop. Of ya, aynı yere atıyor. Az daha yüksekte atmamız lazım. Az daha yüksek. Azıcık daha. Az daha, az daha. Hadi. on altı, on beş arası, on beş yapalım yeter. Peki tamam. on, on altı yapalım. Bir seferki on altı yapalım. on altı yaparsak kafadan hiç atabilir belki. Ama sıkıntı yok o zaman, dur. on altı on yedi arası yapalım. Tamamdır. Aha ölmedi. Abi ölmedi. Yuh lan. Hani Blabs'ları unutmadık. Söz veriyoruz yani. Blabs'ları unutmadık yani. Oha. Oha cana bak. Çabuk kalk. Oha canımıza bak. Canımıza bak abi. Oha adam bir tane şey attı anasını satayım. Pankart gibi bir şey attı adam. Bir vurdu öldük lan. Ölüyorduk lan. Dolaba baksana cana. Evet. İ-, ik-, ikinci olursak Brawl Stars geliyor. Birinci olursak P U B G Mobile'inci. Bu akşam P U B G Mobile çekeceğiz ve P U B G Mobile birinci yine olursak ikincisini çekeceğiz. P U B G Mobile zaten oynayan çok çok seve oynayan çok var zaten. Seven de bayağı var. Evet, izleyin lütfen. Evet, bu akşam bu, bu şeyde gelecek. Çektiğim, şu an çektiğim videoda gelecek. Dediğim gibi on beş ya da yirmi arası beğen gelirse iki, üçüncü ya da başka bir oyun çekeceğiz. Çekebiliriz. Yorumları yazın. İstediğiniz bir oyun varsa yükleyelim, oynayalım. İstediğiniz bir oyun varsa yükleyelim, oynayalım. Benim için bir sıkıntı yok. Yani size bir sıkıntı, sizin için bir sıkıntı varsa yüklemeyelim, oynamayalım o zaman. Yani isterseniz yükleyelim, oynayalım. Evet, tekrar adımı bilmeyenler için benim, benim adım Salih. SALİH ÇAKAN. Belki vardır. Yani yeni çekiyorum ama bu YouTube'un yeni video, yeni videomuz vardı zaten. Yeni videomuz vardı. Yeni videomuza da beğen, beğen ilk çektiğimiz videoda beğen atın, abone olun. Zaten abone ilk çektiğimiz pardon ilk çektiğimiz videoya beğenin. Daha çok izleyin, daha çok izleyin, daha çok video böyle istediğiniz isterseniz daha çok bu böyle videolar gelsin. İsterseniz daha çok böyle videolar gelmesini isterseniz oynayalım.
Hadi bakalım kaç? kırk dört, on beş. Hadi lan attık harbiden. Seke seke attık. Güzel oldu valla. Şimdi iyi. Yine güzel bir bakayım. Uh, şu an garantiledik yani. Evden çıkamayan arkadaşlarımıza tavsiye bu oyun. Bu Master oyunu. Yani kötü değil. Oyun, oyun
Oyun çok güzel. Oyun mükemmel bir oyun. Abone olun.
Evet arkadaş. Hadi bakalım. Ha, arada bir sesim gittiği
İçin özür dilerim. Yani <laughs> daha yeni çektiğim için laf bulamıyorum. Bir de <laughs> heyecanlanıyorum o çektiğim videoda. Video çekiyorum ya, heyecanlanıyorum biraz. Biraz heyecanlanıyorum. Sesim de gitmiş olabilir. Çünkü videolarımda hep ses olarak vardı. Şimdi ilk kez görüntü yaptığım için biraz tuhaf oldu. <laughs>
İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Canlı yayın gelecek. Bir sıkıntımız olmazsa canlı yayın çekeceğim.
Canlı, canlı yayına da bekliyorum. Videoma da bekliyorum. Tekrar da söyleyeyim.
Videoyu beğenin. Abone olun. Görürsünüz zaten. İzleyin ama. İzlemekten kaybetmeyin. Çok güzel bir oyun. Oyun güzel. Mükemmel bir oyun. Seviyorum ben.
Ya şimdi lafı uzatmayalım da oyuna devam edelim. Şimdi yaptığımız şey yani on iki dakika, şu an on iki dakikada çekiyoruz. on, on iki dakika falan oldu çekeli. P U B G'de bir saat falan çekeriz işte. Bir saat falan çekeriz ya. Bilmiyorum artık, bir saat mi, iki saat mi çekeriz. İki saat olmaz da bir saat falan. Yani çok izleyen falan, izleyen çok olursa bir saat falan çekerim ya. Çekeyim mi? Ben çekerim, tamam.
İzleyen inşallah çok olur. Ben bir falan çekerim ya. Aa, oh, bekle, oh, bir dakika, tamam tamam. Çok konuşmaya da dur alalım şunu. Hadi dunk. Yes. Oley. Oley. Güzel. Evet, şu an bayağı iyi gidiyor. Şu an bir sıkıntı yok. Şu an güzel gidiyoruz. Birinciliğe yaklaştık şu an. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Hadi bakalım. Hadi yallah. Artistliğin kim oğlum? Babanı çağır. Hadi jump. Uf, headshot. Artistlik yapma hadi at. Şimdi altıncı altıncı sıraya geldik. Evet bakayım. Ha, evet altı altıya geldik, altıya iyi. Altıya geldik, sıkıntı yok şu an. Oha. Şu anda adamın canını azaltmışım. İyi, güzel. Ha yine vuramadım. Hayır.
Birinci gelene kadar video ilerleyecek. Gelene kadar da zaten görüntüm biraz donup donup geldiği için, böyle böyle yavaş yavaş geldiği için
Özür dilerim. Yani düzeltmeye çalışacağım. İnşallah bir daha böyle
düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi atamaz inşallah. O atamadı vallahi. <laughs> Salak. Vallahi atamadı salak. Beyinsiz, beyin yok. Vallahi. Ah, güzel. Evet. <clears throat> Güzel gidiyoruz şu an. Aa, finisher'ı da. Sonuncu dakikaya atıyoruz. Ana. Aa, vur, vur, vurmadın lan. Güzel olmadı. Aldık. Lan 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 lan, kazandık be. Yes. dört, evet. Oo, güzel gidiyoruz şu an. Hiç yenilgimiz yok. Güzel, vay. Sevdim. İnşallah yenemez bizi. Haydi. Hadi bakalım. Hadi vurdum be. Oley oley.
Yes yes yes.
O biraz kasıyor ya. Niye bu kadar kötü kasıyor ya? Uf. Abi çok kötü.
Evet, çalattık arkadaşlar.
Allah bismillah. Lan yeniliyoruz. Hayır. Hayır. Bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Hadi lan. Ya bir git abi.
Uf, hayır arkadaşlar, olmadı. Maalesef yenildik. Özür dilerim. Yapamadık. Canım sağ olsun. Evet, şimdi birazcık tek tek atalım. Evet, yirmi dakika yapana kadar tek tek atalım biraz. Turnuvadan sonra turnuvada son anda yenildik arkadaşlar. Son anda. üç kişi falan kalmıştı. Son anda üç kişi kalmıştı. Alacaktık. Maalesef bir tane kuru kafalı, kuru kafalı adam geldi. Kadın mı ne işte. Geldi. Vurdu bir tane. Hayır. Maalesef. Maalesef. Turnuvayı birinci olarak bitiremedik ama size söz verdim. P U B G Mobile oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Allah. O adam bayağı Allah lan git. Uf, çok. Şimdi dur, yenileyelim ilk önce. Uf. Evet, şu an ultiyi doldu. Uf, of, tamam. Kafadan kelle. Evet, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Like atın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.